YouTube Çanda Kurdan kanalının kıymetli takipçilerine merhaba. Başlamadan önce, sizden kanala abone olmanızı rica ediyoruz. Bu videomuzda Haymana Kürtleri hakkında bilgi vereceğiz. Kürt Şeyhbızın aşiretinin günümüzdeki merkezi olan Ankara'nın Haymana ilçesinde, hem ilçe merkezinde hem de birçok köyünde Kürtler bulunmaktadır. Haymana'ya bağlı Kürt Gökgözü köyünün ismi, 1821 yılı kayıtlarında Şeyhbizinli olarak geçmektedir. Kürt Gökgözü köyünün ismi, 1930 yılında Sandıran yapılmış. 13 Ocak 1781 tarihli bir Osmanlı belgesinde şöyle der. Ankara sancağında Haymanateyn kazası eskiden beri göcebe şurutu ile mukayyet ve 150 adet karyeli bir kaza iken, kapısız Levendan eşkıyasının tasallutu ile ahalisi perişan olmuş ve şimdi ise beşer onar evli 19 köyden ibaret kaldığından. 5 Nisan 1782 tarihli bir başka Osmanlı belgesinde ise şöyle der. Ayıntab ve Halep civarında sakin Rişvan aşiretinden Molikan, Bakırlı, Hacılar, Hümadlı, Akcanlı ve Mehinan ve sair aşiretlerin bazı esbaba mebni, Kırşehri sancağındaki Haymana'da tavattun eylediklerinden bunlardan alınacak vergi. Arşiv, belgelerden de anlaşılacağı gibi, Kürt halkının Haymana'da tarihi çok eskidir. Evet, burasının Şeyhbızın aşiretinin merkezi olduğunu söylemiştik. Ama Şeyhbızın haricinde, şu Kürt aşiretleri de Haymana'da varlık gösteriyorlar. Terki, Şeyhan, Canbeg, Sevkan, Reşi, Mırdesi, Bazıki, Modan ve Nasırı. Haymana'da Kürtler haricinde, Türk, Türkmen, Tatar, Nogay, Çerkes, Yörük, Bulgar ve Boşnaklar da yaşarlar. Haymana ilçesinde, Kürtler, 60 köy ve mezrada yaşamaktadır. Köy isimlerini ve köyler hakkında bilgi vermeden önce, şuna değinmek istiyorum. Birazdan vereceğimiz bilgiler, Haymana Kürtlerine ait çeşitli sosyal medya hesapları, Anadolu Kürtlerine ait bir Nebun dergisinin çeşitli sayılarında, Başbakanlık Osmanlı Arşivi, Başbakanlık Cumhuriyet Arşivi, çeşitli zamanlarda Haymana hakkında yapılmış ulusal ve yerel haberler ve Nişanyan Maps sitesinden, YouTube Çanda Kurdan kanalının araştırmaları ile derlenmiştir. Yani kendimizden eklediğimiz bir şey yok, sadece var olan bilgileri sizler için bir araya topladık. Şimdi köylere geçebiliriz. Haymana ilçesindeki Kürt yerleşim yerleri. Alacık, yeni adı Aktepe. Oniska, yeni adı Alahacılı. Torun, yeni adı Altıpınar. Kaltaklı, yeni adı Ataköy. Bahçecik, Balçıkhisar, Boğazkaya, Bostanhöyük, Bumsuz. Anadolu Kürtlerinin çok meşhur bir köyü olan Bumsuz'un 2000 yılında nüfusu 2500 kişiydi.
Büyük Konak Görmez, Gunde Tırko, köy adı Büyük Yağcı yapılmış. Havra, köy adı Cihanşah yapılmış. Çatak, Çayraz, Çayraz köyündeki Kürtler, Erzurum Hınıs'tan göç etmişler. Çeltikli, burada Diyarbakır kökenli Modan yani Soran aşireti yaşar. Bazika, köy adı Demirözü yapılmış, bu köy, burada yaşayan Baziki aşiretinin adını taşır. Kerkuki, köy adı Dereköy yapılmış. Durutlar, Şeyhacorin, köy adı Emirler yapılmış, köy adını, aynı köyde yaşayan Kürt Şeyhan aşiretinden almış. Şeyhajerin, köy adı Esen yapılmış, aynı aşiret yaşar. Lare, köy adı Eski Kışla yapılmış. Çıngıl, köy adı Evci yapılmış. Evliya Fakı, Gedik, Gültepe, Hırave, köy adı İncirli yapılmış. Mandıra, köy adı Kara Ömerli yapılmış. Kürt Karapınar, köy adı Karapınar yapılmış, ama halk yine de Kürt Karapınar der. Katrancı, Katrancı köyünde, Erzurum Karayazı'dan göç eden Kürtler de yaşamaktadır. Kavak, Gundekose, köy adı, Kerpiç yapılmış. Kirazoğlu, Kulucami, köy adı, Kutluhan yapılmış. Hespiro, köy adı, Küçük Konak Görmez yapılmış. Palancıya, köy adı, Küçük Yağcı yapılmış. Molla Resul, Baltalı İn, köy adı, Pınarbaşı yapılmış. Saatli, Sarıgöl, Saze, köy adı, Saz Ağası yapılmış. Gunde Ağa, köy adı, Sırça Saray yapılmış. Sinayi, ya da Şeyh Sinayi, köy adı, Sinanlı yapılmış. Harhor, köy adı, Söğüttepe yapılmış. Tabaklı, Tepeköy, Toyçayırı, Yamak, 1790 yılına ait bir Osmanlı belgesinde, bu köy hakkında şöyle der. Ankara kazasına tabi Yaman köyünde sakin Ekrat Voyvodası İbrahim ile Mezkur Kariye'deki Modanlı aşireti halkından birkaç kişi. Ekrat Voyvodası, anlamı Kürt lider. Kelati, köy adı, Yaprakbayırı yapılmış. Kürt Gökgözü, Kürt Gökgözü köyünün ismi, 1821 yılı kayıtlarında, Şeyh Bizinli olarak geçiyor. 10 Şubat 1891 tarihli bir belgede ise, Haymana'nın Şeyh Bezenli nahiyesi olarak geçer, 1930'da ise, Sandıran köy olarak değiştirilmiş. Kürt Gökgözü köyüne bağlı, 3 mezrada bulunuyor, bu 3 mezrada Kürtler yaşamaktadır. Nallıtaş, diğer adı Yergömü. Sileni, köy adı, Yeşilköy yapılmış. Şeyhbızın Kürtleri arasında, Sileni ne demek, videonun sonunda anlatacağım. Şavliya, köy adı, Yukarı Sebil yapılmış. Yurtbeyli, Samsam, Samsam, Bumsus köyünün mezrasıdır. Kanlı Göl, az önce, videonun sonunda, Sileni'nin anlamını, videonun sonunda açıklayacağım demiştim. Kürt yazar Keremo, 2017 yılında Kürdistan Federe Devleti merkezli, Bast News gazetesinin Türkçe bölümünde, Ankara'nın Haymana'sında bir Kürt yurdu, başlıklı yazısında, Sileni'nin anlamını şöyle açıklar.
Hoze ve Sılıni, Şeyhbiziniler. Haymana'nın doğusuna Balçıkhisar beldesinden başlayarak, Yeşilköy köyüne kadar uzanan bölgeye Şeyhbiziniler aşiret olarak yerleştirilmiştir. Tüm Şeyhbizini Kürtleri bu bölgeye, Hoz veya Hoze, yöre halkı ise Hoze Şeyhbizini der. Haymana'nın kuzeybatısına Dereköy, Karaömerli Durutlar, Sarıgöl, Erif, Kayabaşı, Yaylabeyi akraba köyleri yerleştirilmiştir. En büyük Şeyhbizini beldesi olan Yenicelilere de Palani denilmekte. Balçıkhisar beldesinden Yurtbeyli, yani Evdali, beldesine kadar olan Şeyhbizini köylerine de Koseler, yani Kuse, denilmekte. Bostanhöyük, Saze, Yergom, Yeşilköy, Canımana, Dipdere, Kilise, yani Karacadere ve Evliyaçeşme'deki Şeyhbizinilere ise Sıl, Eni denilmektedir. 19. Yüzyıl ortalarına kadar göçebe yaşam. Şeyhbiziniler burada uzun süre hayvancılıkla uğraşmış, yarı göçebe bir yaşam sürmüşler. İlkbahar ile birlikte yaşlılar ve çocuklar dışındaki Kürtler köyden sürülerle birlikte ayrılır, sonbahar sonuna kadar yaylada kalırlardı. Bu harekete, maleser, derlerdi. Şeyhbiziniler, hayvan sürülerini otlatmak ve iyi verim almak için Samsun iline bağlı, Çarşamba, Havza, Bafra ile Amasya, Kastamonu, Sinop, Boyabat, Trabzon, Karabük, Çankırı, Bolu, Kütahya, Düzce ve çevrelere yaylaya giderlerdi. Daha sonra anlaşılacağı gibi Osmanlı'da yapılan nüfus sayımları sonucu, Şeyhbiziniler, Haymana dışındaki ana yerleşimlerinden sonra, buralarda da kalarak yerleşmişler. Böylelikle ciddi Şeyhbizini nüfusu oluşmuştur. Buralardaki Şeyhbiziniler, yayla göçü sonucu meydana gelmiştir. Bu tür göçebe yaşamın 19. yüzyıl ortalarına kadar devam ettiği söyleniyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür çalışmalarımızın sürebilmesi için, YouTube Çanda Kurdan isimli kanalımıza katıl ve süper teşekkür bölümleri ile destek olun. Esen kalmanız dileğiyle.